Sizin de rızkınız buradaymış bugün. Ay ay. Gelin bakalım gençler.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda e, çok farklı bir görüntüye tanık oluyorsunuz.
Al hadi.
Evet, gördüğünüz üzere e, kaplumbağa besliyoruz.
Al lan al, kaçma al.
Evet, kaçtılar şimdi, gördünüz. Ekmekle önüne ekmek koyuyoruz şu anda ve gelmesini bekliyoruz. Burada yani yüzden fazla kaplumbağa gördük. Adeta kaplumbağa deryası burası. E burası neresi? Ee, İncirli, Yumurtalığa doğru giderken İncirli kasabası sahili. Ve burada gerçekten e, sayısız kaplumbağalara tanıklık ettik. Ve onları ekmek ve karpuzla besleyeceğiz. Hemen görüyorsunuz, bak alıştılar bize ve ekmekten yemeye başladı. Yavru ve sanırım annesi besleniyorlar. Biraz ürktüler ama alıştıktan sonra gelmeye başladılar. Evet, şu çokluğunu görüyor musunuz? Kaplumbağaların çokluğunu. Yani karpuz ve verdiğimiz ekmekleri yani çok kısa bir sürede midelerine indirdiler. Yani bir o kadar daha atsak yerlerdi. Çünkü sayıları çok fazla. Gerçekten çok fazla. Görüyorsunuz zaten. Yani kaplumbağa ilk defa besledik desek yeridir. Yani kedi, köpek beslemiştik ama ilk defa kaplumbağa besledik. Ve bu kadar kaplumbağayı ben ilk defa görüyorum. Bu kadar çok. Yani yiyecekleri atmamızla birlikte e, önce sayıları beş on taneydi. Daha sonra on yirmi oldu, otuz oldu, kırk oldu, elli oldu. Daha sonra sayamadık zaten. Görüyorsunuz bir tane karpuza nasıl saldırıyorlar.
Ya gel tamam ama koyayım.
Ve bu karpuzlar kısa sürede bitti. Arkadaşlar kısa sürede bitti.
Görüyorsunuz.
Vallahi da. Sizin de rızkınız buradaymış bugün. Ben ömrümde kaplumbağa beslemediydim ha. Adamların menbaına düşmüşüz.